Hello A E fam, welcome to Ayo and Ebun Entertainment. So we want to take this opportunity to thank each and every one of you for being part of the A E family. Presently, we have over two thousand family members. That is so incredible. Thanks to each and every one of you. But if you're joining us for the first time, kindly join the family by clicking the red subscribe button below. So back to today's topic, on another episode of Breaking Stereotypes About Africa, hashtag B S A. Today we'll be asking people how much they know about African history and its relation to slavery. So come along. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyi, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Afrika tarihi hakkında neler biliyorsunuz?
Oh, Africa, yes. It was Nelson Mandela.
Okay.
Good. Biz Afrika çok sömürülmüş bir ülke.
Hmm.
Pardon, kıta. Ee, Afrika'yı yakından takip ediyoruz. Bir zamanlar Osmanlı olarak bizler de oralardaydık.
Hmm.
Ee, Kuzey Afrika'da.
Afrika tarihi tamamen kölelik hakkındadır. Evet ya da hayır.
Evet, kölelik, kolonilik, evet.
Niye öyle düşünüyorsunuz?
Ee, birçok e, yazılı şeyden, e, kitaplardan falan biliyoruz ki Afrika çok sömürüldü.
Hmm.
Bütün yeraltı kaynakları aldı, batıya, Avrupa'ya götürüldü. Minicik Hollanda koskoca Güney Afrika'yı sömürdü.
Hmm.
Elmaslar için.
Hmm.
İnsanlara eziyet ettiler. Amerika pamuk tarlalarına Afrika'dan gemi gemi insanlar taşıdı. Biz bir belgesel seyrettik. Ee, Afrika kabilelerinden insanlar toplanıp gemilere yüklenip böyle şey gibi, affedersin, hayvanlar gibi böyle üst üste onlar Amerika'ya taşındı, Avrupa'ya taşındı ve köle olarak kullanıldı.
Hmm.
Ayrıca e, yeraltı kaynakları sömürüldü. İnsan gibi bakmadılar onlara.
Yani um, söylüyorsunuz Afrika tarihi tamamen kölelik hakkında.
Kölelik. Kölelik hakkında maalesef öyle. Yeni yeni özgürlüklerine kavuşuyorlar. Daha Cezayir düne kadar e, sömürülen bir ülkeydi. Fransa sömürgesiydi. Özgürlüğünü alana kadar çok kan döküldü.
Ee, şey e, yabancı ülkelerin bas şey sömürüsü altında olduğunu biliyorum.
Ben de aynı şekilde.
Tamam. Afrika tarihi tamamen kölelik hakkındadır. Evet ya da hayır.
Evet, çok fazla kölelik var.
Evet, çok fazla kölelik var ve çok fazla haksızlığa uğruyorlar.
Tamam. Um, niye öyle düşünüyorsunuz?
Ya genelde
Şey, e, insanları orada e, ucuz parayla sa- çalıştırıp e, büyük ülkeler kendileri daha fazla para kazanıyorlar büyük ülkelerde.
ve ve hani e, renk ayrımı, insan ayrımı çok yapılıyor. Genellikle Afrikalılara yapılıyor bu. O yüzden böyle düşünüyorum.
Vallahi aslanlar var, böyle hayvanlar var büyük. Mesela ne bileyim büyük hayvanlar var. Onları merak ediyorum işte. Safari'ye gitmek istiyorum orada. Safari yapmak istiyorum. Yani oralar güzel bence.
Afrika tarihi tamamen kölelik hakkındadır. Evet ya da hayır.
Kölelik hakkında.
Hı hı.
Şimdi orada zor olur ya. Çünkü hayvanlar var. Ne bileyim insanların evlerini bilmiyorum daha doğrusu. Şehrin merkezini bilmiyorum. Sadece onun, onun safarisini mesela belgesellerini izliyorum.
Hmm.
Onun için hayır.
Afrika tarihi hakkında net bir bilgi sahibi değilim.
Hiç yani.
Yani hiç değil ama e, büyük bir bilgim olduğu söylenemez.
<laughs> Tamam. Afrika tarihi tamamen kölelik hakkındadır. Evet ya da hayır.
Evet, yani Afrika tarih boyunca sömürge altında, diğer küresel ülkelerin sömürgesi altında kalmış bir ülke diyebiliyorum, bir kıta diyebiliyorum. Bilgim bu, bu yönde.
Afrika'nın tarihi hakkında değil de e, Afrika'nın e, yereği, doğal yapısı, e, onlar hakkında coğrafi konumu itibariyle e, genel bir bilgiye sahibizdir.
Hı hı. Tamam.
Akarsuları, gölleri vesaire.
Hı hı.
Ondan sonra bunun gibi.
Tamam. Afrika tarihi tamamen kölelik hakkındadır. Evet ya da hayır.
Doğrudur.
Doğru.
Doğrudur.
Niye öyle düşünüyorsun?
E, çünkü hala Afrika'nın e, bilhassa e, kıyı kuzey veya batı güney kıyılarında e, koloniler ve şeyler sömürgeler halinde. Bildiğim kadarıyla Fransa sömürgeleri orada var yani hala. E, bu köle olarak kullanılmasını e, icap etmiyor onların, gerektirmiyor ama e, hala onların devam etmesi insanlık ayıbı. Ben kabul etmiyorum yani. Gelmiş orada yerleşmiş etmiş, onları kullanıyor, ediyor, istifade. Bunun gibi düşünüyorum, değerlendiriyorum.
Tamam.
Köleliği kabul etmiyorum. İnsan sadece Tanrı'ya, Allah'a kuldur. Kul kula kul olmaz. Kulun kulluğu Allah'adır. Bu bakımdan ben kabul etmiyorum. İnsan çok değerli bir varlıktır. Ee, halifedir. Allah'ın halifesidir. Ama bunun idraki her kula göre farklı.
Bu da yine Allah'ın vergisidir. Verdiği kadar, ilminden bizlere, kullarına verdiği kadar bir bilgi sahibiyizdir. Onun dışında bilgimiz yoktur. Bunu arz etmek istedim.
What do you know about African history?
Uh, I think I don't know uh, so much about it.
African history is all about slavery, yes or no?
Um, I think yes. Or I don't know that much, but it's like people, um, eh, people show us like that, maybe.
Why?
Yeah.
That African history is about slavery.
That they show that, but maybe it's not like that. I, I'm not <laughs> sure about it. So.
Vallahi açık mı konuşacağız? Hiç ilgilenmedim. Ha, hiç aklıma gelmediği için bak araştırmadım.
Hiç yani. Um, sizce Afrika tarihi tamamen kölelik hakkındadır. Evet ya da hayır.
Evet.
Niye öyle düşünüyorsunuz?
Çok zorluklar içinde bence.
Afrika halkı hakkında mı?
Yes, tarihi.
Tarihi hakkında. Ee, çok bir şey bilmiyoruz.
Tamam.
Ben de bir şey.
Tamam. <laughs> Afrika tarihi tamamen kölelik hakkındadır. Evet ya da hayır.
Ee, geçmiş tarihte evet.
Evet öyle. Ona da katılıyorum.
Niye öyle düşünüyorsunuz?
Geçmiş dönemlerde bugün öyle olduğuna inanmıyorum ama sömürüldüklerini biliyorum.
Ama um, Afrika tarihi tamamen kölelik hakkındadır yani.
Tamamını bilemiyorum ama eee, oralardan bayağı bir esir köleler alındığını biliyoruz eski.
Çok az şey. <laughs> Yani e, bayağı az şey.
Yani.
<laughs> Ki-
Afrika tarihi tamamen kölelik hakkındadır. Evet ya da hayır.
Ne hakkında? Koloni.
Köle, kölelik.
Kölelik. Hayır.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Ee, yani aslında bu bakış açısını birazcık şeyden okumak lazım. Yani e, kendi coğrafyamızda da e, bakıldığı zaman işte modern kölelik e, literatürlerine bakıldığında aslında köleliğin bir e, coğrafyaya ait olan bir özellik değil de e, başka coğrafyaların başka coğrafyalar üzerinde kurduğu başka egemenlik e, oyunları üzerinden okunduğu görülüyor. Dolayısıyla Afrika'ya Afrika'ya baktığımızda Afrika halklarının böyle bir isteği, Afrika halklarının böyle bir davranış şekli yok. Ee, bakıldığında daha büyük egemen güçlerin o topraklardaki başka oyunları, başka emperyalist oyunlardan e, bahsedebiliriz. Ancak o zaman Afrika tarihindeki kölelik bir parantez içi olabilir olarak gözümüze çarpabilir ama e, tamamen kölelikten oluşuyor gibi bir bakış açısı e, çok yanlış ve saçma olur, olur diye düşünüyorum.
Çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Welcome back, friends. I hope you enjoyed this segment. So guys, let me tell you a bit about African history. Did you know that scientific researchers state that human beings evolved from Africa millions of years ago? East Africa, to be precise. Moreover, medical, agricultural, administrational, mining, and educational practices all evolved in Africa before spreading to other parts of the world. In Congo, scientists found the Isangha bone. The Isangha bone had notches on it for counting, and it was dated back to twenty-five thousand years ago. And scientists believe that this is the origin of both arithmetics and calculation. Also in three hundred B C, Sudanese invented the writing script that had twenty-three letters. Furthermore, Africa has been termed the initiators of administration and government. The oldest recognizable monarchy in human history is the Nubian monarchy. Architecture also started in Africa. The ancient city in Egypt named Kahun was the first planned city in the world, and it had mansions of over seventy rooms and organized toilet and sewage systems. Moreover, mining started in Africa. In nineteen sixty-four, scientists discovered a mine in Swaziland that had over three hundred thousand artifacts of stone mining tools. This mine was dated back to forty-three thousand years ago. So there is so much more to learn about African history. All these practices in their primitive forms were first practiced in Africa before later spreading out to other parts of the world. No wonder Egypt is termed the home of civilization. So because of all this expertise, resilience, and knowledge Africans had, that was why people came to take our forefathers as slaves to build their new world. And speaking of slavery, it's not just Africans that were taken as slaves. There is a slave trade called the Arab slave trade. This slave trade was practiced in the Arab world, and they took human beings as slaves from Western Asia, Africa, and certain parts of Europe too. So friends, African history is not all about slavery. There is so much more to learn. All we have to do is to be open to learning and research. So we hope we'll be able to shed more light and clear your doubts on this misconception. So for this week, the question is, let us know in the comment box below, What you know about African history and if you've always thought that African history was all about slavery. Also, let us know if you think that the media and educational institutions should introduce subjects and topics to teach us about the complete African history. By the way, we love reading your comments. Have a great week, friends, and peace out.